Herkese merhaba, ben Doktor Yasin Kulaksız. Bugün sizlerden gelen burunda kıl çekmenin herhangi bir sıkıntısı olur mu, herhangi bir mahsur var mı, bu konu hakkında konuşacağım. Öncelikle burun kılı ne işe yarıyor, bunu bir konuşmak gerekir. Burun kılı burundan geçen havayı en önemli şeyi filtrasyon yapması ve nemlendirmesidir. Burun kılımız olmazsa burundan geçen kirli hava içeride kuruma yapacağı için, filtre edilmeyeceği için burun tıkanıklığı yaşarız. Bunu hemen hemen herkes burun kıllarını tıraş ettiği zaman fark etmiştir. Burun kılı tıraş edildikten sonraki günlerde ilk başlarda ciddi manada bir burunda kuruma ve nefes almada zorluk yaşanır. Burun kılı çekmek oldukça tehlikelidir. Burun kılı çekmenin tehlikesi nedir dersek, öncelikle burnumuzun içinin temiz olmadığını bilmemiz lazım. İçinde birçok bakteri veya mikroplar yaşıyor. Biz burun kılını çektiğimiz zaman aslında orada içerideki cildin bütünlüğünü bozmuş oluruz. İlk başta buradaki bakteriler cildin altına geçerek folikülit dediğimiz kıl kökü iltihabı, vestibülit dediğimiz oradaki cildin iltihabını yapabilir. Eğer burada vücut kendi savunma mekanizmalarıyla bu olayı toparlayamazsa bu olay çıban dediğimiz fronkül kısmına geçebilir. Çıban dediğimiz, fronkül dediğimiz şey ise kıl kökünün daha derin iltihabıdır. Artık cilde yayılmıştır, kızarıklık, şişlik vesaire olmuştur. Burada fronkül dediğimiz zaman enfeksiyonun ciddiyeti büyüyeceği için vücudun artık savunma kısmı da biraz daha zorlanmaya başlayacaktır. Burnumuzun içerisindeki damarlar, yapılar beyinle, gözle direkt ilişkili olduğu için buradaki çıban dediğimiz, fronkül dediğimiz iltihabın yayılması kaynaklı ortaya çok daha ciddi tablolar çıkabilir. Bunlar nedir dersek beyin apsesi, beyin zarı iltihabı ve beynin ana damar sistemlerinden ve göze giden damarlardan bazılarının tıkanması durumu ortaya çıkabilir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Burundan kıl çekme beyin iltihabı yapabilir. O yüzden hastalarımızın kesinlikle burnundan kıl çekmesini istemiyoruz. Eğer çok uzamış kıllar varsa onları makasla kısaltmak gerek. Benzer şekilde şu durum da aslında dikkat edilmesi gerekir. Yüzümüzün şöyle bir üçgen çizdiğimizde burası danger zone dediğimiz tehlikeli zondur. Bu bölgenin içinden kıl çekmek gibi bu bölgedeki sivilceleri sıkmak, bu bölgedeki yaraları devamlı elimizle oynamak, buradaki yine burnun içindeki veya elimizdeki mikropları veya bakterileri o cildin altına penetre edeceği için, oraya ekeceği için bu bölgede de yaşayacağımız bir enfeksiyon durumu, bir sivilce sıkmaya bağlı enfeksiyon durumu yine beyin zarına veya gözle ilgili iltihaplara neden olabilir. O yüzden bu danger zone bölgesindeki herhangi bir sivilceyi de sıkmayı önermiyoruz.